Merhabalar, bugün İstanbul Ticaret Odası Meclis Üyesi ve Luigi markasının sahibi Musa Bey ile birlikteyiz. Musa Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz öncelikle. bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde Kapalı Çarşı'da deri kürk işine başladım. bin dokuz yüz doksan üç senesinden itibaren üreticiyim. Yaklaşık otuz beş senedir bu işi çok severek yapıyorum.
Size sormak istediğimiz ilk sorumuz, sürdürülebilir ve etik üretim için yenilikçi yöntemler ve teknolojiler nelerdir?
Biz emek yoğun bir sektörüz. Dünya modasını yakından takip ediyoruz. Türkiye'de üretim yapan fabrikaların birçoğu şu anda dünya standartlarının üstünde. Türkiye olarak dünyada lider konumdayız. Tabii rakiplerimiz var. Bunların içinde Çin'le fiyat anlamında rekabet etme şansımız olmadığı için kalite anlamında ve model anlamında, tasarım anlamında rekabet ediyoruz. Ee, İtalya zaten dünya markası. İtalya'da deri kürk işinden ayrıldı diyebilirim. Bunun dışında teknolojiciler şu anda Türkiye'de hakikaten dünya standartlarının üstünde. Bizim sürdürülebilir ürünlerimiz deri kürk anlamında çok yoğun şekilde yeniliklerle devam ettiriyoruz. Ee, aynı zamanda tasarımda da çok ilerleme kaydetti ülkemiz. Derneğimizin de birçok okulda tasarım derslerinde üretim anlamında destekleri var. Bu da alttan eleman yetişmesine destek sağlıyor. Tabii en büyük eksiğimiz de nitelikli eleman. Bununla alakalı da her gün üstüne koyarak gidiyoruz.
Uluslararası pazarda sektörün genişleme veya yeni pazarlara giriş için değerlendirdiği fırsatlar, zorluklar ve stratejiler nelerdir?
İstanbul Deri İhracatçılar Birliği'nin düzenlediği yurt dışında fuarlar var, moda fuarları var. Bu fuarlara katılarak yeni müşterilere ulaşıyoruz. Ee, en büyük hedefimiz Amerika'ya ihracatı arttırmak. Bununla alakalı da Amerika'da birçok fuara katılıyoruz. Bu fuarların içinde yeni müşterilere ulaşıyoruz. Ee, fuarlar bu konuda çok önemli. En kolay müşteri bulacağımız, bulabileceğimiz mecra fuarlar.
Çok teşekkür ederiz.